Kadir, senin nasıl gidiyor?
Benim şu anda kapının arkasının üstünü bitirdim. Sırf toz olmuş mutfağın yağları bak sarı sarı akıyor. Şimdi telle yağ sökücüyle güzelce kabasını alıyorum. Ondan sonra aşağılara ineceğim.
Ha, sen şimdi kameraman kardeş ki in aşağı.
Evet, şimdi alttan müzik verelim. Elif ablayla güzel ve eğlenceli temizliğimize devam edelim. Baksana kadın kameraman diyor ki yine aşağı hadi git sen artık.
Oğlum hep kolun battı ki senin.
<laughs> O da kameraman tişörtünü düşünüyor. Sen boş ver onu, o bir hafta aynı şeyi giyiyor.
Hadi git kayıp kaçıyor.
İyi kadın rahat rahat iş.
Kadir dakika gidiyor.
Dakika gidiyor, insan aşağıya.
İnmiyor aşağı. İn kafasını aldım in.
Evet, haydi bakalım. 10.000 liraya son bir gün kala temizliğimiz devam ediyor.
İyi ki şunu koymuşlar Kadir. Oradan yırttım. Hep toplamış. Çok şanslıyız. Dolaplar yağ tutmuyor. Çabuk çıkıyor.
Parlak ya bunlar.
He he. Yani işlememiş.
Vallahi.
Teli bastırdığında cıv diye gidiyor.
<laughs> Ne diye gidiyor?
Cıv diye.
<laughs> Telebastında cıv diye gidiyor. Vallahi şanslı günündesin, yemin ediyorum.
He.
Evet.
Kadir bu kavanozlara atak kurban olayım ya.
Abla atma, ev sahibinindir kız, lazım oluyor onlar. Sen koydursun onlar. Evet gelin. Temizlik devam ederken aynı zamanda bu evde sular ne kadar kireçli ona bir bakalım. Hemen suyumuzu çeşmeden doldurduk. Çubuğumuzu alıyoruz. Bakalım ne kadar kireçli. Geliyor. Evet, gördüğünüz gibi çubuğumuz pembeleşti. Bu evde de sular kireçli ve temizliğimize devam edeceğiz. Haydi buyurun bakalım. Cam silmeye devam ediyorum şimdi hızlıca.
Mutfak dolaplarının tamamını detaylı bir şekilde bakacağım. Üst taraftan başlayıp en alta kadar ineceğim. Çekmeceler de dahil olmak üzere.
Açma açma. Kes orayı.
Çikolata getirdim. Dağıtın da kadının ağzı tatlansın.
Daha ne yedik de ne mazot harcadık da ne ya şey depo doldurayım.
Aa, olsun olsun.
Mutfak çok uzun bir zaman aldı yani. Çok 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 ciddi bir zaman aldı. Hatta birçok şeyde de Kadir Bey yardım etti. Çok ciddi bir zaman aldı mutfaktaki temizlik.
Elif abla, Elif abla.
Niye puan kırdın diye. Söyle canım.
Bana bir haber geldi, doğru mu acaba?
Ne?
Bu perdeme bir şeyler sürmüşsün dediler.
Yok sürmeden çektim Kadir. Dedim Kadir beni öldürür. Çocuğun yaptığı yeri de Batmadı batmadı kurban olayım.
Batmadı değil mi perdem? Ha, birazcık camlara geliyor sanki ama.
Ana elektrik var.
Ona sakın elini sürme. Dur, ona sakın elini sürme. Bitti mi üst dolaplar? Bir burası mı kaldı?
He he Kadir bura kal.
Kaç dakikamız gitti bizim şu anda?
Bir saat gitti Kadir. 1 saat 10 dakika.
1 saat 20 dakika.
1 saat 20 dakika. Elif abla hadi bak. Dünküne dedin ki alt dolaplara giremedin dedin, daha alt dolaplarımız var.
Kadir gireceğim gireceğim.
Mutfakta zaten dolapları gördük. Kirli o şeyin altı, ocağın üstü, ocak, kaloriferin etrafı, yanı, lamba, kullanılan lambalar, buzdolabı. Onların hepsine dikkat edeceğim. Daha doğrusu tekrar söylüyorum. O neyi irdeleyip üstüne basmışsa aynı şeyi ben de onda görmek istiyorum.
Elif abla gezerken gözüne yer kestirdiğini söylemişti. Ben de yer kestirdim gözlerime. Gezeceğim bakalım yapmış mı oraları, merak ediyorum.
Hadi Kadir, amma oturdun ha.
Salonda yatak yarası çıktı arkandan oturmaktan. Şurada 2 dakika tabureye oturdum, gözüne battı ya. Bu adam da yemin ediyorum ben oturmayayım, ne kadar eziyet çekerse bu adam o kadar keyif alıyor.
Kadın rica ediyor, bir yere gir diyor.
Girmesin, ne diyeyim yahu, kendim yaparım Allah aşkına.
Gireceğiz tamam.
Ayakta durdum şimdiye kadar da.
Tenezzül etmem diyor gene. Tamam çekil, bir buzdolabını açayım ben.
Bugüne kadar sen mi vardın kadının yanında?
Vallahi
Bugüne kadar böyle kirli evlere gitti zaten o da.
ben hiç eve gitmedim Kadir. <laughs> Gitsem ev sahibini döverim galiba.
Of, baklava mı bu? Aa, sütlü Nuriye.
Yaprak da sarmışlar. Al.
Bak sütlü Nuriye, sen seversin gel.
Yok aşağı. Hayatta o dolaptan ne çıksa yemem gene. Kimi eline aldı belki de tadına baktı geri.
Sütü yok bunun.
Sütü kurumuş gitmiş onu, sütü çekip üzüntüden sütü kurumuş onu. <laughs>
Mutfak dolaplarının kulpları, mutfak dolaplarının içlerinde en ufak bir toz, leke ya da çıkmayan bir yağ kalıntısı görürsem puanımı etkileyecek.
Elif Hanım aspiratörün olduğu yeri arındırabildiğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla farklı detaylarla ilgileniyordu. Büyük bir ihtimalle göz önünde olan yerleri gözünden kaçırdı. Doğalgaz borusu, işte musluk vesaire bunlarla ilgilendi ama benim baktığım, gözüme çarpan bazı yerler vardı. Oralarda hala lekeler duruyor mu bilmiyorum.
Mutfaktaki musluğumuz koptu biliyorsunuz. El yıkamaya buraya geliyorum mecbur. Oy burada da el maşallah nasıl güzel yıkanır. Lavabo musluğu kirecin içinde yüzüyor gördüğünüz gibi. Yani musluktan akıyor su, size gösteriyorum ya kireç nasır gibidir diye. Al gördüğün gibi yapışmış. Elif ablam buranın da hakkından gelecek, hiç merak etmeyin.
Elif abla bizde ne görüp, neyi talep edip, neyi beklediyse bütün kalem kalem hepsini onda görmek istiyorum.
Kadir, çok şahane bir fikir geldi aklıma. Sana sinema filmi çekeceğim.
Bir şey diyeceğim, onlar da senaryoyu hep ezberlemek zorunda mıyız?
Yok yok, sen rahat ol. Biz doğaçlama çekeriz.
O güzele bak, doğaçlama işte tamamdır. Sen karşıya replik ver, ben ona cevabını kendim veririm.
Çok güzel bir hikayem var.
Ne? Hikaye mi var?
Genç bir çocuk babasız büyüyor. Sonradan zengin oluyor. Ama bütün akrabaları bunun parasını emikliyor. Ama bunun haberi yok.
Sonra öğreniyor hepsini saçını.
Sonra bir de bunun bütün altınlarını hırsız çalıyor.
Ola bu nasıl film? O kadar yetmiyormuş gibi bir de bir tane iş buluyor. Orada da bir diş ses varmış.
Yok yok, onu boş ver. Bu çocuk bütün biriktirdiği parayı annesine veriyor. Para güvende sanıyor. Ama annesi de buna kazık atmasın mı?
Emrah'la Ceylan'ın karışımı gibi bir şey bu.
Küçük Kadir.
Boynu bükükle. Allah'ım sen koru, filme bak.
Bak görürsün, çok izlenir bu film.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Vallahi millet ağlıya ağlıya bir tap olur.
1 milyon yatıracağız, 50 milyon kazanacağız. İyi para değil mi?
Böyle kazanılıyor mu?
Ha tamam.
Ben de geliyorum o zaman.
Şu an matematiğim ona yet.
Sen hiç kafanı yorma. Ben filmi 1 milyona çıkarırım.
Bir de böyle hep evde iş yaptığım bölümleri koyun. Nöbetten gelmiş çocuk ter içinde halı yıkıyor. Oralara da verin azıcık müziği. Millet ağlıya ağlıya iç çeksin. Ben dedim ki beni dolandırdılar ama ben parayı sinemadan çıkarttım. Hikayemle çıkarttım parayı.
Kadir'in filmi çekilsin mi çekilmesin mi diye bir story paylaş Kadir.
Kadir'in hayatı film olsun mu olmasın mı?
Ama ben çekeceğim.
Evet, dış sesimiz yönetmen olacak. Bakalım gözyaşları sel olacak mı?
İstiyoruz bunu.
Evet, istiyoruz. Hashtag Kadir'in hayatı film olsun. Bekliyoruz. Elif abla.
Heh.
Hadi hadi senin bölüm film olmasın. Kalk. Kalk gidelim artık, kalk.
Bitti geliyor. Bitti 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 Adilen Aşık gibi.
Posteri güzel yap ama. Böyle sokakta halı yıkarken ensemden teller yerde küçük. Çalışıyorum bir yandan.
Düşünsene bütün otobüslerde senin film afişlerin.
Türkiye bana ağlayacak. Yeni Emrah geliyor. Haydi ablam haydi. Kayseriliyiz biz, biz, biz Kayseriliyiz biz. Hop hop. Arkadan neler söylüyor ben söyleyemiyorum. Hadi salona gidiyoruz. Tulumumuzu değiştirelim. Ablamın tulumu yırtıldı çünkü. Gidiyoruz salona, bakalım salonda. Kız kalk kalk, bırak bez yıkamayı. Kız hala bez yıkıyor. At bezi, at bezi, at at.
Mahvoldu vallahi kadın.
Kadının her yeri kopuk oldu. Elif ablam son gaz temizliğine salonda devam ediyor. Söyle, ne söylemek istiyorsun? <laughs> Söyle, biz gidelim tulumu değiştirelim. Kadın bir hitap oldu ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.